Bitmiş olsa size hediye ederdik ama bitmemiş.
Bugün burada Avrupa Hareketlilik Haftası iki bin yirmi beşi de hep beraber kutluyoruz. Avrupa Komisyonu tarafından iki bin iki yılından bu yana düzenlenen bu hafta dünyanın dört bir yanında kentlerin sürdürülebilir ulaşım alışkanlıklarını teşvik etmesi, vatandaşlarımızın daha sağlıklı, çevre dostu ve erişilebilir ulaşım yöntemlerini benimsemesi için bir farkındalık kampanyası aslında. Herkes için ulaşım, yani Mobility for All. Burada bize büyük bir mesaj veriyor aslında. Engellilerden yaşlılarımıza, çocuklarımızdan tüm kadınlara ve ekonomik dezavantajlı bireylere kadar herkesin adil, erişilebilir ulaşım hakkı vardır. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak bizler de bu anlayışla kentimizde toplumsal katılımı arttıracak kapsayıcı ve çevre dostu ulaşım planlarını hayata geçiriyoruz. Bizim hedefimiz sadece bunu bir hafta boyunca tutmak değil, yılın her günü sürdürülebilir ve kapsayıcı ulaşımı Balıkesir'imizde yaşatmak. Çocuklarımızın güvenle bisiklete binebileceği, yaşlılarımızın kolayca erişebildiği, engelli bireylerimizin hiçbir engel yaşamadan yolculuk yapabileceği bir Balıkesir için çalışıyoruz. Bizim amacımız öncelikle ulaşılamayan hiçbir noktanın kalmaması. Biz büyük şehiriz. Bunu seçim zamanında da söylemiştim ve ilk geldiğimiz günden bu, bu yana yaklaşık altmışın üzerinde bir yeni bir hat açtık. Aynı zamanda kendi araçlarımızın üzerinde değişiklikler yaptık. Bu arada yine yeni alımlar yaptık. Onu da söyleyeyim. Onları da yakında sizlerle buluşturacağız. Ama en önemlisi bana göre ulaşımın, mobilite anlamında ulaşımın bisiklet yollarıyla, engelli dostu ulaşımlarla, tüm çalışma arkadaşlarımla modernize edilmesi ve bu modernizenin ulaşılabilir anlamda hayata geçirilmesi. Balıkesir'i Türkiye'nin örnek sürdürülebilir yaşam kenti, ulaşım kenti yapma yolunda çalışıyoruz.